Subi Garaj'dan herkese tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi makyajsız kasa Insignia B ile birlikteyiz. Bu araç bu arada daha yirmi bin kilometrede, bir altı dizel Excellence paket. Şimdi bu araç bize neden geldi? Öncelikli geliş amacı ses yalıtımıydı. Ee, biz test sürüşü yaptığımızda araçta şehir içi durkaklarda bile motor sesinin içeri biraz fazla geldiğini fark ettik. Araç bir altı dizel. Ama e, aynı zamanda kullanıcının da e, yorumu uzun yolda yüksek hızda ses aldıydı. Ha bu arada ses alıyor derken yine bir Honda Civic, Toyota Corolla kadar olmasa da segmentine yakışmayacak şekilde bir yalıtımı var diyebiliriz. Çok kötü değil ama bir tık altında kalıyor. Bu nedenle öncelikli olarak ses yalıtımı için geldi. Biz de gördük gerekli eksikleri. Ee, şöyle söyleyeyim. Segmentine göre, D segmentine göre beş metreye yakın bir boyuyla gayet büyük panellere sahip, Amerikan tarzı yapılmış bir araç. Ancak bir yandan da uygun fiyatı satılması gereken bir araç olduğu için bazı yalıtım malzemelerinden kısmak gerekmiş belli ki. Biz bu aracı komple yalıtım yaptık. Sunroof olduğu için tavan hariç yaptık. Aracın tabanına yine malzemelerimizi uyguladık. Çift katman malzememizi uyguladık. Aracın kapılarına aynı şekilde yalıtım yaptık. Bagajına, bagaj yan duvarlarına, bulabildiğimiz her boşluğa bu araçta yalıtımımızı uyguladık. Aracın tüm hissiyatı artık değişmiş vaziyette. Aynı zamanda yine söylüyorum, ses sistemi yaptırırım, yalıtım yaptırırım. Aracımda trim sesi artar mı, problem olur mu? Fabrikasyon sıfır araç. Bu arada arkada aynı şekilde sıfır bir W iki yüz altı var. Burmester ses sistemine sahip olmasına rağmen ses sistemi için geldi. Araç daha yüz kilometrede. Göstereyim size bir iki video. Aslında fabrikanın da zaten o kadar güvenilir olmadığını ve bazı şeyleri yanlış yapabildiğini. Ve bunun sonucunda sizin aracınızda zaten fabrikasyon trim sesleri mevcut olup bunları çözebileceğimizi göstermiş olayım. Şu kapıda trimde inanılmaz bir gevşeklik var. Zaten.
Şu ambiyans orijinal değil mi acaba?
Yo, yeri var şeyde, trimin içerisinde. Ama hani burada bu kadar oynama garip.
Neyse şu arabayı...
Şimdi mesela araçlarda sökülüp takıldığı zaman işte trim sesi olur mu vesaire. Fabrikasyon olarak tüm araçları mükemmel kusursuz zannetmeyin. Mesela şimdi plastik kaynağıyla bu kapı döşemelerinde genelde plastik parçalar birbirine, döşemelerin bulunduğu yerler vesaire, plastik kaynağıyla şu şekilde birleştiriliyor. Şimdi bunlar eritilip basılıyor. Şöyle görebilirsiniz mesela şuradan. Etrafındaki çıkıntıları görüyor musunuz? Bu plastik. Ama bazıları bu şekilde fabrikasyon unutulabiliyor bakın. Ve hem ses yapıyor hem orada oynuyor. Diğerleri asla oynamaz. Diğerleri çünkü yerine sabitken.
Yani her şeyi aracınızın orijinal hali kusursuz. Sonradan sökülü takıldığı kötü oldu zannetmeyin. Fabrikasyon aracımızda. Aracımız bu arada yirmi bin kilometrede. Yine bir kusur daha. Şurada bir klipsin gireceği yer var. Klips burada ama bu kablo demeti asla oraya dönmüyor. Fabrikada yerleştirirken, bantlarken ya da bu cırtı sıkarken yanlış tarafa sıkmışlar. Sonra da bunu böyle bırakmışlar. Bir sorun olur mu? Yine olmaz. Ama onlar da insan, montaj yapanlar da insan. O araçların kusursuz toplandığını fabrikada özellikle düşünmeyin. Bunun üzerine e, ses sistemi için de bir tabii ki de e, talepte bulunuldu. Bu araçta orijinal e, standart bir ses sistemi var. Normalde bunda e, opsiyon olarak Bose sistem geliyor ama bu araçta o yoktu. Ona rağmen Opel'lerde bir adet center bulunuyor ve bu center'ın teypten ayrı bir kanalı yok. Farklı bir bağlantı metoduyla bağlanıyor. Biz bu araca ne yaptık? Orijinal görüntü kesinlikle korunulması istendiği için tweeter olarak L yirmi beşleri buraya yerleştirdik. L yüz altmış beş Lucent kapı hoparlörü Freyr, kapıya bir kabin yapmadığımız için çalacak. Ee, en uygun hoparlör olduğu için onları koyduk. Central L seksen sekizimizi koyduk ki o sesi sahneye güzelce bu büyük araçta, çünkü içine oturduğunuzda gayet büyük ve sizi saran ve alçakta oturduğunuz bir yapıya sahip bu araç. Ee, Center'dan vokaller güzel güzel yükselsin. Arka hoparlörü orijinal bıraktık. Koltuğun altına Goldhorn amfimizi yerleştirdik. Bu amfimizde dahili Bluetooth'tan tutun birçok özelliğe kadar her şey mevcut. Aracın bagajı böyle açılıyor. Ve bu araçta yine Subigarage'ın özelliklerinden artık kalıplaşmış hareket haline gelen üç D yazıcı ile aracın boşluğuna mükemmel bir şekilde oturacak, doğru tune edilmiş, doğru litrede, doğru port ölçüsündeki bu kabin. Dışını da güzelce kapladık. İçerisine de Bewith'in Mercedes-Benz için ürettiği subwoofer'ı kullandık. Bu subwoofer yaklaşık bu litrede ve bu port ölçüsüyle bu kutuda gerçekten güzel çalıyor. Ee, yirmi santim bir boyu var. Çok da alan istemiyor. Sonuç olarak maliyet olarak çok yukarılara çıkmadan hem ses yalıtımı hem de müzik sistemi olarak gayet güzel bir yere gelmiş oldu araç. Sizin de bu tarz araçlarınız varsa Subigarage'a bekleriz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.